Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaşımız daha önceki videolarda sormuştu en yüksek promosyon ücretini hangi il ilçe aldı diye. Arkadaşlar en son verilen promosyona göre konuşmak gerekirse banka promosyonunda rekor ihale, verilen rakamı duyunca şaşıracaksınız. Ordu Fatsa ilçesinde banka ihalesinde en fazla promosyonu veren banka Yapı Kredi oldu. Fatsa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı ihalede Yapı Kredi 3 yıl için öğretmenlere 17.100 TL ödeme yapacak. Bu da arkadaşlar yaklaşık 5700 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Şimdi bu promosyonları kim ihalesini yapıyor, anlaşmasını yapıyor diye sormuş. Arkadaşlar Milli Eğitim'de görevli kişilerden ve sendikadan oluşan bir komisyon ihale genelde komisyonunda oluyor. İhale komisyonunda gelen teklifleri onlar değerlendiriyorlar. Burada yani sendikalara büyük iş düşüyor. Milli Eğitim'deki komisyonda olan üyelere büyük iş düşüyor. Birazcık daha aktif olanlar, daha atılgan olan il ve ilçeler yüksek promosyon aldıklarını görüyoruz bu dönemlerde. Umarım bulunduğunuz yerdeki görevliler bu konuda aktiftirler diyelim arkadaşlar.